Evet YouTube, hepinize merhaba. Umarım her şey yolundadır. Ee, daha çok gezeceğiniz bir yaz olur inşallah sizin için. Biliyorsunuz artık okullar bitti, üniversitelerde neredeyse bitti. Bir bütler falan kalmıştır. Onları da verirsiniz. Zaten çok güzel haberlerle geldik. Bundan önceki videoda bakmışsınızdır. Mükemmel bir haberle gelmiştik zaten. Biliyorsunuz işte K Y K yurtlarında konaklama bedava falan fistan. Ee, bugün değişik bir şeyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yurt dışına çıkarken hepimizin kafasına şöyle bir soru gelebiliyor. Ya işte benim Türk pasaportum var, benim şu pasaportumdan var ya, ben nereye gidebilirim? Gidemem mi, gidebilir miyim? Gidersem nasıl giderim? Vize mi ister, istemez mi? İsterse kaç gün verir gibi sorulara yanıt bulacağımız, teker teker böyle araştırma yapmayıp hepsini toplu bir şekilde görebileceğimiz bir siteyle karşınızdayım. Hadi sizi çok bekletmeden geçelim siteye. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle başlıyor hocam. Afganistan, Afganistan, Arnavutluk, işte Cezayir, Andorra, çok değişik pasaportlar da var bak. Dur. Şu aşağıda görürsem size göstereyim. Hmm, Sao Tome Principe pasaportu mesela. Yani böyle bütün pasaportlar var arkadaşlar burada. Tabii ki de bizimki oradan mükemmel bir şekilde bize bakıyor. Peki nasılmış hemen görelim. Bu arada aşağıda giden böyle borsa şeyi gibi ya da kur hareketi gibi, gibi giden pasaportlar aslında o pasaportların yükselişini falan gösteriyor. Yani işte dünya sıralamasındaki değerli oluşunun yükselişi gibi bir şey. Peki bir pasaport nasıl değerli oluyor? Aslında bunu biliyorsunuz. Ee, işte götürdüğü ülke, ne kadar ülkeye çok rahat bir şekilde sizi gir çık yaptırabiliyor. Buna göre aslında güçleri belirlenmiş oluyor. Hadi Türkiye'ye tıklayalım. Şöyle gördüğünüz gibi bireysel rütbesi seksen dokuz. Küresel sıralamayla, küresel sıralamayla bireysel rütbeyi çok anlayamadım. Çünkü ikisine de bastığınızda aynı yere götürüyor. Onu size söylemiş olayım. Yani aynı sıralamaya götürüyor. Dünya sıralamasındaki yerini gösteriyor. Ama küresel sıralama da böyle gruplaştırmış birazcık. Ee, buna hiç gerek yok. Bireysel rütbe çok daha iyi gösteriyor. Hareketlilik puanı da galiba hani bu pasaportun çok kullanılması mı artık tam bilmiyorum. Ama bireysel rütbe direkt aslında bizim istediğimiz yere götürüyor bizi. Nereye götürüyor? Ha, bu arada da aslında ne kadar değerli bir pasaportunuzun olup olmadığını da görebiliyorsunuz. Sadece Türkiye değil, mesela Türkiye seksen dokuzda hemen üstünde Kiribati bulunuyor. Bir arkamızda Bosna Hersek var. Ee, bu sıralamada isterseniz şey yapabiliyorsunuz. Hani en yukarıya kadar çıkabilirsiniz. Görmek isterseniz işte en güçlüsü neymiş? Bakın Birleşik Arap Emirlikleri en üstte bizi karşılıyor. Almanya geliyor. Almanya bu arada şey yapabiliyorlar mı hiç bilmiyorum. Bu bizim mesela Türkler, Almanya'da yaşayan Türkler var ya mesela. Onlar bu pasaporttan çıkartabiliyorsa bence harika bir şey. Çünkü herhalde bütün dünyayı çok rahat bir şekilde gezerler. Gördüğünüz gibi şöyle bir küresel bir harita da var solda. Ee, en güçlü, en açık renk olanlar en güçlü pasaportlara sahip ülkeler, en azlar. Burada mesela bakın Birleşik Arap Emirlikleri küçücük burada selam veriyor. Sadece bu çevreden en aydınlık o var.
Ee, onun dışında Avrupa, Amerika tarafı falan. Bu arada Amerika bayağı açık renk. Gerçekten çok iyi. Yani onlar için <laughs> çok iyi. Bizim için iyi. Gördüğünüz gibi Türkiye böyle çok çok kara da değil, çok açık da değil. Arada bir yeri var. Peki bu sıralamayı ben ne yapayım, nereye gideceğini göreceğim diyorsanız tabii ki de o istediğiniz pasaporta tıklamanız yeterli. Biz ilkten bir isterseniz Türkiye'ye bir bakalım. Şöyle Türkiye diyoruz. Türkiye, Türkiye basın. Evet, şimdi göreceğiz ne yapıyormuş bilmem ne falan. Bu arada ben de Türk, İngilizceden Türkçe çevirme var. Siz de yapın derim. Eğer çok iyi İngilizceniz yoksa. Gördüğünüz gibi vize gerekli Afganistan. Nasıl bir Afganistan vize gerekli ya? Gerçekten <laughs> Arnavutluk vizesizmiş. Varışta ön vize diye bir şey varmış. Angola. Angola'ya gitmeniz için arkadaşlar varışta ön vize yapmanız gerekiyormuş. Bahamalar vizesiz iki yüz kırk gün veriyormuş bize. Hmm. Ve Barbados vizesiz yüz seksen gün. Ya bu Belçika falan bunlar zaten vize ister her türlü. Avusturya falan bunlar ister. Ee, Brezilya, Brunei, Botswana, Bosna Hersek, Bolivya ne olursan ol gene gel diyor. Vize gerekliymiş. Bulgaristan'a biliyoruz vizemiz gerekli. İşte mesela en önemlilerden birisi Bulgaristan. Bulgaristan'a aslında vizesiz gidebilsek harika olur. Çünkü hani benim bir videom vardı ya size gösterdiğim işte o Ryanair, Wizz Air gibi e, ucuz uçak biletlerini, ucuz uçaklara binebileceğimiz yer aslında bizim için Bulgaristan'dan geçiyor. Bulgaristan bize çok yakın. Keşke vizesiz olsa ama çok zor. Bunun vizesiz olacağı zamanları görebilir miyim bilmiyorum. Evet, Burkina Faso. Oo, bunu kesinlikle gitmek isteyenleriniz vardır aranızda. Ee, varışta vizeymiş. doksan günde takılıyorsunuz. Bir problem yok. Büyük ihtimalle uzatabilirsiniz de yani bir şey olmaz. Ee, varışta vize bir de kolay diye yazmışlar. Yeşil Burun Adaları'nda herhalde herkes gitmek istiyordur. O yüzden sorun yok. Kongo ön kayıt. Evet. Kıbrıs vize, Çek Cumhuriyeti vize, Danimarka vize. Gerekli yani bunlar. Galiba yeşiller yani burada endeksi de görebiliyorsunuz bu arada. Hareketlilik puanı yıllara göre. Hmm, Covid on dokuzda tabii ki de herkes bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Şu an yükselen bir puanı var. Şimdi isterseniz Türk pasaportuyla biraz çok şey yapmayıp gördüğünüz gibi dünya üzerinde haritadan da yine görebiliyorsunuz. İlla böyle yandan gitmenize de gerek yok. Böyle açık bir şekilde de görebiliyorsunuz. Kırmızılar çok kötü bir şey demek arkadaşlar. Yani kırmızı olan yerlere gördüğünüz gibi Avrupa full kırmızı, Rusya tarafı, Çin falan bilmem buralarda bir kırmızılık var. Kuzey Amerika'da bolca bir kırmızılık var. Zaten Güney Amerika bizim gibi bir Türkiye, ne olursan ol gene gel kafasında. Biz isterseniz bunu buradan bir çıkalım diyeceğim de herhalde geri gelerek çıkacağız. Bir de en güçlü pasaporta bakalım istiyorsanız. Sonra Almanya'ya da bakabiliriz. Çok Türk vatandaşımız orada olduğundan oraya da bakabiliriz diyeceğim de.
Biraz sitede bir sorun var, ben beceremiyorum ama. <clears throat> Bastım. Birleşik Arap Emirlikleri gördüğünüz gibi yüz sekiz ülke, ne olursan ol gene gel diyor. Evet, gördüğünüz gibi hani vize gerekli olan yerler, hani, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin Afganistan'a gitmek için oradaki insanların can attığını düşünmüyorum açıkçası. Onun dışında neyimiz var? Cezayir diyor. Olmasa da olur yani. Belize, Butan. Yani bu ülkeleri, Belize'yi duymuşum ama Butan'ı mesela hiç duymamıştım. Ee, onun dışında başka böyle zorunluluk çıkartan Eritre. Büyük ihtimalle bütün Birleşik Arap Emirlikleri Eritre'ye gitmek için can atıyordur diye düşünüyorum herhalde. Eswatini. Eswatini diye bir ülke. Vize istiyoruz falan. Gana oğlum. <laughs> Japonya ister hocam. Japonya isteyebilir. Ona bir şey değil. Eyvallah. Kiribati. Kiribati'yi hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bizim bir önümüzde pasaportunun güç sıralamasında. Kiribati vize istiyormuş. Eyvallah hocam. O Kiribati de bu ara bizim bir üstümüz olmasa bilebileceğim bir ülke değil bu arada. Liberya, Libya diyormuş. Bunlar Marshall Adaları, Mik- Mikronezya diye bir yer varmış. Allah Allah lan. Buna gidebiliyor muyuz Mikronezya denen yere? Ha, Mikronezya burası mı? Grönland değil mi lan bura? Demek ki artık ismi mi böyleymiş? Ben anlamadım. Bu kısmı anlamadım <laughs> arkadaşlar yani. Büyük ihtimal yani bizim dünya arasında Grönland diye bildiğimiz, Grönland diye bildiğimiz yerin pasaportunun ismi Mikronezya'ymış. Ve gerçekten bizim pasaporttan bile kötü galiba bu. Değil mi? Bizimki daha fazlaydı sanki arkadaşlar. altmış ikiden fazlaydı. Hareketlilik puanı da zaten düşük. Varışta vize, E T A. E T A ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç ülkede yazıyor. Dünya şimdi nüfus. Evet, karşılaştırmak diye bir bölüm yapmışlar. Pasaportlar. Pasaportları karşılaştıralım. Mesela, mesela, mesela işte Bhutan. Bhutan dedik. Bir de varsa hocam ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Hadi bakalım. Seçtik abi. Türkiye. Ha, böyle birkaç tanesini birden karşılaştırabiliyoruz arkadaşlar. Hadi yazalım. Bir de ne var lan? Suriye'yi çok merak ediyorum. Şu an savaş içerisinde olan bir ülke olduğu için. Suriye şey çıkıyor. Mesela ne kadar güçlü şeyi görmek istiyorum. Evet, bayağı düşükmüş. Ee, tabii ki de hani bir tane de Birleşik Arap Emirlikleri'ni görelim. Hani bayağı adamlar Birleşik Arap Emirlikleri'nin farklı mı yazıyordu ya? Farklı başladı galiba. Neyse onu o zaman koymayalım. Almanya diyelim ya. Almanya. Almanya. Oğlum Almanya niye yok? Neyse ya, Avusturya'nınki de iyidir. Ver abi, Avusturya ver. yüz altmış yedi bu arada bayağı iyi. Bu hareketlik puan dediğimiz şey. Bizden iyi olması çok doğal gerçekten. Şeyi merak ediyorum. Bahreyn koyalım bir tane. Bir de ne koyalım arkadaşlar? Güney Amerika ülkesi Arjantin diyelim mesela. Arjantin batıyor değil mi? Mesela koyalım. Arjantin, Arjantina. Arjantin'de koyduk. Arjantin bayağı bu arada şey. Mesela bakalım San Marino. Sadece bu çocuklar kimdi lan? Buraya kim koyduk? Avusturya mıydı bunlar? Bu Avusturya'ydı galiba. Sadece Avusturya ve vay Arjantin'e destek çıkıyor. Başka mesela hani bizim çok gitmek istediğimiz ülkeler olabilir. Mesela İspanya genelde herkes gitmek ister. Bu Avrupa ülkesi zaten tak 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 verir buna. Vay, Arjantin'de vizesiz doksan gün izni de veriyormuş. Diğerlerini zaten nah diyor. Ee, gitmek mi? <laughs> Gitmek diye bir şey. <laughs> Ee, bunlar zaten bu herkes herhalde aynı tarifeyi yapan bir ülke herhalde. Tam anlamadım. Burada zaten Türkiye'yi seçtiğimiz için o yüzden olmaz. Birleşik Arap Emirlikleri sadece ikimize, Suriye ile Türkiye'ye diyor ki e-vize, e-vize. Geri kalan da şu hangi ülke ise Bahreyn'e diyor ki vizesiz gidin. Bahreyn yakın olduğu için herhalde o yüzden vizesiz seçeneği var. Evet arkadaşlar, bu şekilde değerlendirme de yapabiliyorsunuz pasaportları yan yana koyup. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki yolculuklarınızda önemli bir fayda tutar umarım. Görüşürüz.
Evet, şimdi de kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.